Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Koyunlar valla. Koyunları iki üç gün başka bir yerin, başka birinin kapalı bir yerine katıyorduk. Temizlerdi. Ama artık o kattığımız kişi de tahtaya çevirmiş. Yani kendi koyunu katmak için tahtaları çevirmiş. Biz katıyorduk birkaç gün. Adam artık kendi koyunu katacağı için biz çıkardık. İki gündür koyun öğlenleri eve gidiyor. Artık öğlenleri eve gitmiyor. Buralarda artık sabah çıkacağız. Ta akşama edeceğiz. Bir şekilde edeceğiz yani, evet. Gün hala tam. Gün hala ufaktan bir uzun. Gün daha tam kısalmadı. Yani gün gün kısalıyor ama hala şöyle vakit geçmiyor. Oyunun günü gelirken bir anlamla neredeyse köpeklere yem olacaktık. Dört tane ganere. Dördü bir mobileti geliyorlar. Koyunları şöyle atmam lazım. Çünkü o köpekler de karşıda, karşı bağda. Sürüleri de orada. Çıktılar mı koyunun kıyını gelirler valla. Yani sırf bizim köpeklerden birini tutmak için. Paşayı zaten tutarlar. Yani dördü karşı bir de paşanın hiç şansı yok. Kafa tutar ama e, ufak bir kıvılcımda paşayı mest ederler. Manzaranın kolay kolay taviz vermez. Hepsinin aklından gelir. Ama e, boğuşurlarsa ben ayıramam zaten. Köpeğin sahibi de gelip gelirse zor ayırır. Çünkü tek başına. Köpeklerin boğuşmaması lazım. Gel gel gel. İki gün çay dağıttım, çaycıydım. Eniklere hiç bakamadım. Bugün koyunun kıyı gelmeden eniklere baktım bir. Ne, evet. Artık ek gıdayı başlayacak kadar olmuşlar. Bir günü, hatta bir günü değil. Herhalde yarın sütlerini alıp gelirim ben onların. Çarşamba, perşembe. Ya çarşamba günü ya perşembe günü onlar artık e, sütlerini süt vermeye başlarız. Siz videoyu çarşamba günü izleyeceksiniz. Ben ineklerin yemek e, yemek yerken yemek yerken onları video çekersem o videoyu da perşembe günü atarım.
Ben bu videoyu çarşamba günü atacağım diyorum da. Çarşamba günü e, halihazırda belki bir videomuz olabilir. Bu video perşembe günü gelebilir. Pazartesi maalesef çok yorulduğum için sabahleyin erken saatlerde yüklüyorum ben videoları hep. Yani saat artık onu geçtim, videoyu yüklemiyorum ben. Ne olursa olsun. Saat onu geçtim artık ben videoyu yüklemiyorum. Öyle bir yani her gün yani videoları yüklemeye yükleyeceğiniz bir sabit saat olacak aslında. Hep e, kafanıza göre her çektiğiniz videoyu anında yüklerseniz olmaz yani, izleyicilerin de kafası karışır. Çünkü her sabah ben aynı e, aynı saatte aynı saatler içinde video yüklediğimde e, izlenmeniz daha çok olur. Adam sabah kalktım video geldim diye heyecanlı telefonuna bakar. Bu YouTube işi yapanlar da hepsi belirli bir saat e, belirlemişler kendini yani. Kimi ta akşam beş buçuk altı yüklüyor videoyu. Her gün aynı saatte atıyor videoyu. Ya da beş ile altı arası. Kimi de gündüz çekerse videosunu akşam ezanından sonra atıyor. Neden? Çünkü insanlar gece vakti evde oturuyor, kahvede oturuyor. Yani telefon telefon kaydırıyorlar. O zaman izlenme daha çok oluyor. Ben neyi sabah yüklüyorum? Sabahtan akşama. Sabah insanlar kalkıyor, akşama kadar gün boyu telefonda bir işleri olduğu için illaki e, boş vakitlerinde on dakikada on beş dakika bir boş vaktinde dahi videoyu izleyebilir adam. O yüzden ben sabah erken saatlerde yüklüyorum. sekizde on arası videoyu, videoları yüklüyorum hep. Ya bazen onu, onu geçtiği oluyor ama saat on birde tam video yüklenmiş oluyor. Koyun hep çamur olmuş ya. Ağıl batık sayı çok. Allah'tan ağıl geniş. İçi de dışlı yatıyorlar. Ona rağmen bu haldelerse <coughs> ağıl genişken bu haldeyse bu koyun daracık alanda o her yanları çamur olur gari. Bu bize saldıran köpekler keşke vallahi. Ya kimsenin köpeğin zarar gelmesini istemezsin ama köpekler öyle bir geliyor ki insan aklını alır yani. Bir tek başıma geleceğim koyunun kıyını veya bir buralarda bizim köyün gençleri mobilet koşturuyor olacak. Yani gençlerin zaten hiç aklı yemiyor. Özellikle çocuk çocuğun köpek geliyor gibisinden hızlanayım derken bir anda mobileti düşürebilir. Önüne bir taş bir şey bir çukur çıksa mobiletten düşer, kendi mobilet bir yana kendi bir yana gider. Köpekler gelirse zaten doğrulamaz. Hoppa. Hadi bakalım çocuk gaya. Çocuk geldikçe köpekler bir saldırsa ailesi şikayet, şikayetçi olur yani. Bir dünya iş, karakola kadar gider iş yani. Şikayete kadar, karakolluğa kadar gider.
Dışarıdan hayvan hakları gelir. Köpeklerini alırlar giderler yani. Biz gene ucuz kurtulduk. Yerden taş aldın mı kaçıyorlar. Ama şimdi bizim köyün gençleri böyle mesela ben videoyu hafta sonu şey hafta sonu demişim ya, pazartesi çekiyorum. Siz perşembe günü izlersiniz muhtemelen. Öğle vakti, öğle arası öğrencilerin bir saat boş. Öğrenciler mobiletleri alıyorlar bizim köyün. Bu çorakla gelen giden oluyor. O zamana kadar bu koyun burada oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum tabii. Olursa bile. Ya olmaz inşallah. Ama tabii illaki biz ucuz yırttık ama bir çoluk çocuk değil böyle mobilet koşturan gençlere denk gelse köpekler tamam. Çok kötü olur sonu. Yani sonucu çok kötü olur gerçekten. Çok köpek beslemenin bir kötü yanı bu. Çok köpek beslemek iş değil. Ya beslersin. Sürün davarın vardır. Tamam, sürünüz var, şeyiniz var ama köpeklerinizde çok fena bir e, adamcılık değil. Köpeklerinizi grup halinde saldırmayı öğrenmiş köpekleriniz hep. Grup halinde köpekler sürekli birbirlerinden destek aldıklarından hep grup halinde saldırıyorlar. Bir tek başına bir gelsin bakalım gelebiliyor mu? Gelemez. Çünkü her köpeğin tek başına, çünkü insanüstü bir insan varlığına hiçbir köpek tek başına gelemez. Çok adamcıl, çok böyle çok saldırgan olacak da öyle gelecek. Aynı panzer gibi. Yani o köpeklerin hiçbiri adamcıl değil. Hiçbiri. Oyunun yaklaşsa anca böyle birbirlerine destek alıp adamcılıkları belli olur. O köpeklerin hepsi bir tek gelsin, tek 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 gelecek. Tek gelecek ama yanında başka bir köpek olmayacak. O zaman göreceğim ben o köpeklerin adamcılığını, saldırganlığını. <coughs> İnce grup halinde saldırdıklarına hep birbirlerinden destek alıyorlar. Bir de aralarında iri bir kara köpek var. Ondan daha çok destek alıyorlar gari. Üç tanesi geriye kaçtı mesela. Kara köpek anında durdu. Neden? Çünkü arkada destek yok gari. O da tek, o da tek olsa o da tek, o da tek başına gelemeyecek insana. Onda da o cesaret yok. Çünkü üçü bir anda döndü o arkadaki ondan ufak köpekler. O bir durdu böyle bir işiyor, işiyor, işaret bırakıyor numarası yaptı. Ondan sonra geriye gitti. O da yani arkasının destekçisi olmasa o da e, saldıramaz insana. Birbirlerinden destek aldıklarına saldırıyorlar. Aa, tek tek teke tek de hiçbiri insan üstün gelemeyecek. Hep grup halinde saldırmaya alışmışlar ya. Ama yani o, o bu işin sonu da iyi değil yani onlar, o köpekler için kesinlikle. Eğer bir gün hakikaten bir çoluğu çocuğu bir kadın veya yetişkin bir adamı tutarlarsa bu işin sonu iyi değil yani o köpekler için. Sahipleri için de iyi değil. Ben samimi söylüyorum.
Mahallede boğmadık, boğmadık köpek kalmamışlar. Boğmadık köpek bırakmamışlar yani mahallede. Hatta kimilerini öldürmüşler bile. Çünkü toplu saldırıp toplu tutuyorlar köpekleri. Bizim bu tarafa doğru gelmeseler. O köpekler çünkü dengesiz hakikaten. Grup halinde birbirlerine destek oldukça grup halinde olan köpek her yere böyle korkusuz gider. Ama tek başına buraya gelemez oradakinin hiçbiri. Kuş kuş kuş. Kuş. İnekler gidiyor köyün. Ya köyün ineği dedim, köydeki birilerinin inekleri yani bu yanlara. Buralarda adamlar bağın işlerini e, hala e, hasıl ektiyse bile hasılı değil, yaprak gibi ot yedirmeyi götürüyor malını. Küçük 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 küçük. Pardon, çok sallandık. Kaç tane? Daha gelen var mı? Yok. iki, dört, altı. Arkadaşlar kamerada gösterdim ineğin, ineğin üstünü açtım ama onların hiçbirinin arasında şey yok, tosun yok. Yani erkek boğa yok. Ama yani sanırım bu inekler ağır ağır şey geliyor, kele geliyor. Çünkü inek ineğin üstünü açtığında inek duruveriyor. Ama bunların hepsi dişi inek yani hiçbiri, bunların hiçbiri tosun değil. Bizim köyün insanı zaten e, tosun kısmını, yani erkek dana kısmını böyle altı yedi aylık odası ha, kendi e, inekleriyle götürüyor. altı yedi aylığa geçtim artık o tosun. Onu evde bırakıyor. Çünkü tosun kısmı zapt olmuyor. Büyüdükçe daha da şey oluyor, agresifleşiyor böyle hep bir, özellikle erkek oldu da sürekli bir testosteron e, içindeler. Kış. Sürekli bir testosteron hormonu içindeler. Yani erkek tosun kısmı belli bir yedi sekiz aylıktan sonra artık büyüdükçe daha da şey oluyor. Zapt etmesi zor oluyor. Ama böyle bir altı yedi aylık olası mesela bu ineklerin içinde gelip gidiyor. Anasıyla öteki bu sürü içinde, grup içinde gidip geliyor. Şşt. Gel gel gel. Paşa ineklerin üstüne o kadar varmıyor. Sadece öyle duruyor, havlıyor. İnekler de koyun e, köpek görmemiş, hiç alışkın değiller. <coughs> Ama yine kaçmaması lazım. Kaçtıkça paşa daha da şey olur. Çık çık çık. Ki bu kuzum?
Aynen. Dişi inek. O öndeki inek de duruveriyor. Demek ki kereye geliyor. Tamam, bu kadar aksiyon yeter paşaya. Evet arkadaşlar, ben videoyu bitireyim. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.